Arkadaşlar herkese iyi akşamlar. Tüm yarış sever abilerim, arkadaşlarıma, dostlarıma Adana'dan sevgi ve selamlar. 25 Şubat'ta Cuma günü Antalya'da tek altılı program var. Bu tek altılı programda ben yaklaşık bir tekli bir bankolu ve toplamda 25 liraya mütevazi ölçekte bir şablon çıkardım. Kurgu yaptım arkadaşlar. Şablonumda her zaman olduğu gibi özellikle Antalya Kabakum galoplarını iç sahada dereceli bulduğum, mükemmel bulduğum safkanları, ayrıca hem yarış karakterleri hem de yarış performanslarını Antalya Kabakum'unda çok etkili bulduğum safkanları şablonuma dahil ettim arkadaşlar. Kurgumda barındırdım. Tabii ortaya bir tekli bir bankolu ve toplamda 25 liraya mütevazi ölçekte bir şablon çıktı. Arkadaşlar Antalya'da 25 Şubat itibariyle Cuma günü yaklaşık %70 oranında bir yağış görünüyor. Tabii bizler bu pist koşullarına göre, yani ıslak saha ya da nemli saha koşullarına göre şablonumuzu oluşturduk. İnşallah başarılı olmaya çalışacağız. Bu arada ben şablonu kısa sürede aktarayım. Ondan sonra hem tekimizi konuşuruz hem de arkadaşlar altılımızı, videomuzu sonlamaya gideriz. 25 Şubat'ta Cuma günü Antalya'da günün ilk ayağı 1400 kum 4 yaşlı Arapların handikap 14 handikap 2 yarışı. Dolayısıyla arkadaşlar handikap 14 gibi yarışlar genel handikap yarışların en zayıf olanı. Ben burada özellikle son yarışında Tunç Dağı gibi hem handikap puanı çok yüksek hem de grubun en kaliteli safkanının arkasında kısa vade altıda 1400 kumda bir ikincilik elde eden Hakan Yıldız deklareli arkadaşlar. 3 numaralı 40 kuruş benim favorim arkadaşlar. 3 numaralı 40 kuruşla başlamak istiyorum. Az önce söyledim. Tunç Dağı gibi hem yüksek karakterli hem de çok yüksek handikap puanına sahip bir safkanın arkasında kısa vade altında 1400 kumda elde ettiği ikincilik bu gruba yeter arkadaşlar. Benim favorim 3 numaralı 40 kuruş. Rakip de kesinlikle arkadaşlar kabakum galoplarını mükemmel buluyorum. Eğer dereceli galoplarını bu kilo bandında yansıtırsa etkili bir sonuç alabilir. Bu isim 7 numaralı Gökbudak arkadaşlar. Cem Altun deklaresi var ki arkadaşlar Cem Altun Antalya pist koşullarını çok iyi analiz etmiş. Pisti çok iyi tanıyan bir apranti ve birçok da safkanı burada bu pistte İngiliz olsun Arap olsun getirme yeteneği var arkadaşlar. Bu arkadaşımızın, bu apranti kardeşimizin, o yüzden Cem Altun'un da 7 numaralı Gökbudak'la birincilik şansı var. Tekrar ediyorum, mükemmel iç saha galopları var arkadaşlar. Dereceli galopları var. Gökbudak kesinlikle arkadaşlar yarış kazanma hazırlığı yapıyor ve bu kilo bandında Cem Altun'la bunu başarabilir arkadaşlar. 7 numaralı Gökbudak. Favorim 3 numaralı 40 kuruş. Rakip 7 numaralı Gökbudak. Eğer olası bir yağmur yağarsa, saha ıslanırsa arkadaşlar şablonumuz 25 lira. Sizlere iki safkan önermek istiyorum.
Tabi yeri olanlar yazabilir arkadaşlar. Bu isimler özellikle son 1000 galobunda 1000'ini 1.11, 400'ünü 27 çok rahat bırakan iç sahada 2 numaralı Miray Kız arkadaşlar, bir bilgin kızı. Kesinlikle saha ıslanırsa bu pistte farklı bir sonuç alabilir arkadaşlar. Son yarışında birinci geldi. 2 numaralı Miray Kız arkadaşlar. Ali Şenbahar'la bu yarışa gidiyor. Bir diğer safkanımız da 6 numaralı Yaban Arası Mehmet Salih Çelik deklarası var arkadaşlar. Kesinlikle ihmal etmeyin. Saha ıslanırsa, yağmur yağarsa 2 numaralı Miray Kız ve 6 numaralı Yaban Arası kendilerini gösterebilir. Tabi bunu yeri olanlar için söylüyorum. Şablonumuz 25 lira. Eğer 2 numaralı Miray Kız ve 6 numaralı Yaban Arası'nı ilk ayakta 3 numaralı Kırkuruş ve 7 numaralı Gökbudağ'ın yanına yazarsanız şablonumuz muhtemelen 50 lira olacaktır arkadaşlar. Günün ikinci ayağı 2000 kum 4 yukarı İngilizlerin şartlı 3 yarışı. Dolayısıyla arkadaşlar bu şartlı 3 yarışlarda ya da şartlı 4 ya da şartlı 5 yarışlarda genel handikap puanları yüksek safkanlara yöneliyorum. Bunlardan bir tanesi İzmir'den çok güzel bir yarış getiren ve önde seri bir safkan, tek başına kaçacağını düşündüğüm 2 numaralı orijinal arkadaşlar. Bir Mehmet Kaya deklaresi var. 2 numaralı orijinal eğer Antalya Kabakum duvarına çarpmazsa, yani bu pisti yerse 2 numaralı orijinalden bir beyaz bayrak ayna yarışı bekliyorum arkadaşlar. Mehmet Kaya'yla, çünkü grubun bence en makul, en kaliteli safkanlarından bir tanesi. Uzun kum tecrübesi çok arkadaşlar. 2 numaralı orijinalin son yarışı mükemmeldi. Rakip 10 numaralı Angel of Kingdom. Murat Gündüzeli ile arkadaşlar. Angel of Kingdom'da mükemmel galopları var. Bence bu yarışta handikap puanı yüksek ve 2 numaralı orijinale rakip arkadaşlar. Bir diğer safkan 11 numaralı Blinding Light. Vedat Abiş faktörü var arkadaşlar. Blinding Light'ın da çok kaliteli bir orijine sahip. Çok da güzel çalışmaları var arkadaşlar. Belki uzun zamandır koşmuyor ama koşmadığı zamanlarda idmanları eksik değil. Tam olarak yapılmış. O yüzden 11 numaralı Blinding Light hem uzuna yatkın pedigrisi hem de kaliteli bir kumaşı var arkadaşlar. Vedat Abiş faktörü de var. 11 numaralı Blinding Light bizim sıralamamızda yer buldu. Daha sonra 6 numaralı Zaldır arkadaşlar, Erkan Tunç'la. 6 numaralı Zaldır'da yazılması gereken bir safkan günün ikinci ayağında. Dolayısıyla 2 numaralı orijinal, 10 numaralı Angel of Kingdom, 11 numaralı Blinding Light ve 6 numaralı Zaldır ikinci ayağımız arkadaşlar. Günün üçüncü ayağı 2000 kum 3 yaşlı İngilizlerin handikap 14, handikap 2 yarışı. Arkadaşlar mükemmel yarış hazırlıkları var. Ben çok beğendim. Eğer bir müddet koşmamaktan etkilenmezse 4 numaralı Anadolu Ceylan'ı Vedat Abiş faktörüyle benim bu mesafede bu rakipler yanında favorim arkadaşlar. 4 numaralı Anadolu Ceylan'ı. Rakip ilk etapta arkadaşlar 3 numaralı Jamie Justin. Hişman Çizik faktörü var arkadaşlar. Hişman Çizik deklaresi var. 3 numaralı Jamie Justin uzun mesafede 4 numaralı Anadolu Ceylan'ın rakibi. Daha sonra yine uzuna yatkın pedigrisi var. 2 numaralı Best of Fatoş.
Furkan Çetin deklaresi var apranti kilo indiriminde. Daha sonra arkadaşlar 1 numaralı Wonder Girl Mehmet Kaya ile bu yarışa gidecek. Muhtemelen Wonder Girl Mehmet Kaya'nın kendi atı arkadaşlar. Yine 1 numaralı Wonder Girl'ün bu rakipleri yanında kazanma şansı var. Dolayısıyla 3. ayağımız 4 numaralı Anadolu Ceylan'ı, 3 numaralı Jamie Justin, 2 numaralı Best of Fatoş ve 1 numaralı Wonder Girl arkadaşlar. 4, 3, 2, 1 sıralamamız 3. ayakta. Günün 4. ayağı şartlı 4. 2000 kum 4 yaşlı Arapların bir yarışı. Arkadaşlar tabi az önce söyledim. Şartlı yarışlarda genel handikap puanları yüksek safkanlara yöneliyorum. Ve bu yarışta muhtemelen eğer pist ıslanırsa farklı bir safkanın da gelme ihtimali var. Ben az önce söyledim. Genel handikap puanları yüksek safkanlara yöneliyorum. Bunlardan bir tanesi 3 numaralı Kardeş Kaya, Cem Altun idaresinde apranti kilo indiriminde favorim. Rakip de son yarışlarında çok sert gruplarda koşuyor arkadaşlar. Ama ölçü almayın. Sert gruplarda koşmasını bu grup çok da uygun. Müsait bir grup. 2 numaralı Gülallar arkadaşlar. Levent Taptık'la bu yarışa gidecek. Apranti kilo indiriminde 2 numaralı Gülallar İlk etapta 3 numaralı Kardeş Kaya'nın rakibi. Sonrasında handikap puanı yüksek 4 numaralı Gürsey ve 6 numaralı Boğacan arkadaşlar. Tekrar ediyorum. 3 numaralı Kardeş Kaya favorim. 2 numaralı Gülallar rakibi. 4 numaralı Gürsey, 6 numaralı Boğacan bir başka rakipler arkadaşlar. 3, 2, 4, 6 4. ayaktaki sıralamamız. Günün 5. ayağı 2000 kum 3 yaşlı İngilizlerin şartlı 4 yarışı ve arkadaşlar bu şartlı 4 yarışta favorim 1 numaralı Maximus Boy. Birçok yarışı var. Birbirinden başarılı yarışları var. Uzuna yatkın pedigrisi var. Bir Maximus Dream temsilcisi arkadaşlar ve apranti kilo indiriminde Cem Altun'la uzun mesafeyle bu yarışa gidecek. Rakibi de 6 numaralı Anadolu Cihan arkadaşlar. Yine Anadolu Cihan'ı da Vedat Abiş'le bu yarışa gidecek ve uzuna yatkın pedigrisi var. Galopları da çok mükemmel arkadaşlar Anadolu Cihan'ın. Eğer 1400 metre mesafede koştuğu şartlı bir yarışından sonra 2000 metre çok uzun gelmezse ya da Vedat Abiş yarışı kısaltabilirse ben Anadolu Cihan'ın da arkadaşlar bu mesafede ikinci yarış olmasına rağmen bir sonuç elde edeceğini düşünüyorum. Bir numaralı Maximus Boy'a rakip olarak öneriyorum arkadaşlar. 5. ayağımız 1 numaralı Maximus Boy ve 6 numaralı Anadolu Cihan arkadaşlar. 1-6. Günün son ayağı 1300 kum. 5 yukarı Arapların handikap 16 handikap bir yarışı. Arkadaşlar bizim bankomuz bu ayakta. Bizim bankomuz 6 numaralı Başaydın. Özellikle bu yarışa Fatih Rüstem Bebek'le gidiyor ve Fatih Rüstem Bebek bu safkanı bu yarışa kendisi hazırladı arkadaşlar. Yaklaşık 4 ya da 5 galobunu Fatih Rüstem Bebek kendisi yaptırdı ve bu safkana deklare oldu. Arkadaşlar Başaydın mükemmel yarış hazırlıkları var. İç saha galoplarını çok beğeniyorum. Çok dereceli buluyorum.
İlk yarışında yaklaşık 3 ay aradan sonra bir yarış gördü. İstanbul coğrafyasından, İstanbul pistinden Antalya Kabakum pistine geldi ve bence koştuğu ilk yarışı sadece galop niyetineydi ve pisti tanıma niyetineydi arkadaşlar. O yüzden Kabakum'u önce deneyimlediğini düşünüyorum. Sonra da bu pistte yarış kazanma hazırlığı yaptığını düşünüyorum arkadaşlar. Sizlere de banko olarak öneriyorum. Bir Bilginoğlu yarış günü sahayı ıslak, nemli ya da sulu bulursa bu rakipleri yanında bu kilo bandında gelme ihtimali var arkadaşlar. Benim bankom günün son ayağında 6 numaralı Başaydın arkadaşlar. Fatih Rüstem Bebekli. Şimdi şablonumuz 25 lira. 25 lira şablonumuzun bankosu günün son ayağında 6 numaralı Başaydın arkadaşlar. Her zaman söylüyorum bakın. Benim size önerdiğim bankoya teke oynamak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Eğer kendinize ait özel tekiniz, özel bankonuz, takip tekiniz varsa atın arkadaşlar. Kendi bankonuz üzerinden bir şablon oluşturmaya, bir altılı kurgusu yapmaya bakın. Çünkü sizin kendi şablonunuzdaki bankonuz, tekiniz yarış günü benim size önerdiğim bankodan, tekten daha dirayetli, daha başarılı, daha baskın bir yarış koşabilir. Sizleri sevindirebilir arkadaşlar. Benim tekim oynamak zorunda değilsiniz ama olur da tekime mantık çerçevesinde uygun bulmuşsanız, size kabul ettirebilmişsem bu çerçevede arkadaşlar son ayaktaki 6 numaralı Başaydın üzerinden şablonu genişletebilirsiniz. Daha değişik safkanlar, benim size yazdırmadığım safkanları yazıp bu altılıyı kurgulayabilirsiniz arkadaşlar. Zaten özellikle şunu söylüyorum bakın, size 25 liralık şablonda günün ilk ayağında 3 numaralı 40 kuruş ve 7 numaralı Gökbudağı yazdırdım. Eğer yarış günü yağmur yağarsa, saha ıslanırsa kesinlikle arkadaşlar bakın 2 numaralı Miray Kız ve 6 numaralı Yaban Arası'nı ilk ayakta ekleyin derim arkadaşlar. O zaman şablon zannedersem bir 50 lira olacaktır arkadaşlar. Bu da bence uygun ölçekli bir altılı arkadaşlar, 50 lira olması. Bunun dışında şöyle söylemek istiyorum. Tekimizi konuşalım. Videomuzda sonlamaya bakalım. Arkadaşlar Başaydın günün son ayağında bizim bankomuz. Özellikle 3 ay arası var ve bu 3 aylık aradan sonra İstanbul'dan bir takım hazırlığını yaptı. Antalya pistine geldi. Antalya Kabakum'unda 2 galop yaptı arkadaşlar. Bu iki galopla beraber bugünkü rakiplerinden 1 numaralı Siverek Han'la arkadaşlar bir yarış koştu. Handikap yarışı. Hatta ağır kilo altında Siverek Han 6 numaralı Başaydın'ı geçerken yaklaşık bir 6,5 ya da 7 boyluk bir fark yaptı. Ama arkadaşlar bakın, Başaydın bence iki tane galopla bu yarışa sadece pisti tanıma ya da galop yarışı olarak girdi. Yani birincilik hedefi yoktu. Özellikle bakın Antalya Kabakumu ve İstanbul sentetik sahası arasında dağlar kadar fark var. Ve coğrafya farkı var arkadaşlar. Siz İstanbul'dan geliyorsunuz Antalya'ya ve burada Kabakum deneyimi yaşamaya çalışıyorsunuz. Burada ilk yarışınızı koşup birinci gelme ihtimaliniz elbette ki zayıf. Ama bugün için Eğer yarın yağmur yağar, saha ıslanırsa bu kilo bandında, yani 1 numaralı Siverek Han ve 6 numaralı Başaydın arasında net bir 10 kilogram fark var arkadaşlar. Bu handikap 16 yarışında. Ve bu farkla beraber 53 kiloya deklare olmuş bir Başaydın, bir Fatih Rüstem Bebek deklaresi var. Birçok yaptığı galobunda piste daha da yatkın hale geldi arkadaşlar ve formunu daha da geliştirdi. Ben bu kilo bandında Fatih Rüstem Bebek'in son 4 ya da 5 galobunu kendisi yaptırdığı bu safkanı bir bilgin özür dilerim tayı değil, bir bilgin oğlu arkadaşlar. 6 numaralı Başaydın net bir arkadaşlar sprint yarışı bekliyorum. 2 numara, 3 numara, zaman zaman 4 numara gitmesini seven bir safkan. Bu boş kilo bandında bence arkadaşlar yarınki rakiplerinden 1 numaralı Siverek Han'ın çok ciddi, tehlikeli rakibi olacak. Ben bir birincilik bekliyorum arkadaşlar Başaydın'dan. Sahada ıslanırsa daha da şanslı, daha da bu yarışı kazanabilir bir vaziyette olduğunu düşünüyorum. Fatih Rüstem Bebek arkadaşlar bu safkanı çok iyi tanıyor. İdmanını son 4 ya da 5 idmanını kendisi yaptırdı. Sizlere banko olarak öneriyorum arkadaşlar Başaydın'ı. Özellikle son 1000 galobunda 1000'ini 1.12, 400'ünü 28, iç saha galobunda çok rahat, çok mükemmel bir galop derecesi bıraktı. Öncesinde yine 600'ünü 41, 400'ünü 27'lik galopları var. Daha değişik 1000 galopları var arkadaşlar. Dereceli yaptı. Ben Başaydın'ın arkadaşlar koştuğu ilk yarışından sonra idmanlarında çok farklılaştığını, çok değiştiğini düşünüyorum. Sizlere de banko olarak öneriyorum arkadaşlar. Bizim altılımız 25 lira. Tekimiz, bankomuz günün son ayında 6 numaralı Başaydın arkadaşlar. Çok fazla videoyu uzatmayalım. Herkeslere yarınki yarışlarda başarılar diyorum. Bahtınız gönlünüz açık olsun. İlerleyen videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.